Evet arkadaşlar, düşey atış hareketlerinde 3. pekiştirme testindeyiz. Düşey atış hareketi atışlar konusunun 3. pekiştirme testinde bir aradayız. Hemen başlayalım. Soru 1. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerden T eşittir 0 anında 6 V hızıyla düşey yukarı doğru fırlatılan cismin hızı T1 anında 2 ve T2 anında eksi 2 V oluyor. Ha, ben bunu çok iyi anladım ne demek istediğini. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Ben diyor ki bunu 6V ile attım. Evet. Bu hizaya geldi, yukarı doğru hızı ne oldu? 2V. Sonra en tepeye çıktı. Aynı hizaya geri döndü. Eksi 2V hızı oldu. Benden istediği şey bu. Benden ne istiyor? T1 anı ve T2 anını istemiş mi? Arkadaşım hızını 6V'den 2V'ye ulaştırması ne kadar sürecek? 4T. Çünkü V, V, V hız kaybetti. 4T. Sonra en tepeye çıkması 2T. Sonra aşağı inmesi tekrar 2T. Ne oldu? 4T, 4T daha 8T. O zaman şurası 4T ama T2 baştan itibaren toplam süreyi sorduğu için 8T, oranı ne? 1 bölü 2. İvmeli hareketlerde hız değişimleri, eşit hız değişimleri eşit sürelerde gerçekleşir. Unutmuyoruz. Soru 2. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda dünya ve ay yüzeyinde aynı yükseklik büyüklükte hız ile düşey yukarı doğru atılan cisimlerin çıkabilecekleri maksimum yükseklikler HD, HA, yere çarpma hızlarının büyüklükleri VD, VA'dır. Buna göre HD, HA ve VD, VA arasındaki bir kere ayda daha yukarı çıkar. Ayda hız attın, yer çekim kuvveti yavaş. Oo, kopacak gidecek bir kere. Dolayısıyla burada ilk hızım yüksek. Doğru mu? İlk hızım yüksek. Hepsinde aynı. Fakat ivmenin küçük olduğu yerde benim ilk hızı kaybetmem zaman oluyor. Daha uzun süre hareket etmiş oluyor. Aynı ortalama hızla çıkarken daha uzun süre hareket etti. Ayda daha yükseğe çıkacaktır. Ama enerjinin korunumundan düşünecek olursak yukarı çıkıp tekrar indiğinde aşağı aynı hızda ulaşır. Ya da aynı hareketin simetriliğini yaptığı için tekrar aynı hızda ulaşacaktır. Ay ve dünyada da aynı büyüklükte hızla yere düşecektir diyoruz. Bunu unutmuyoruz. Geldik üçüncü soruya. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerden h kadar yüksekten serbest bırakılan M kütleli cisim t sürede yere düşüyor. Güzel. Cismin ikinci saniye içinde aldığı yol. İkinci saniye içinde aldığı ne demek? 1 ikinci saniye içerisinde. Yani t eşittir 0 anda harekete başladı. 1 saniye anda burada, 2 saniye anda burada. Benim ikinci saniye dediğim 1 ile 2. 1 ile 2 arası. Hangilerine bağlıdır? Kütleye bir kere bağlı değil. Hangi cismi bırakırsak bırakalım aynı ivmeyle hareket ettiği için aynı yolu alacaktır. Buna bağlı değil. İlk başta bıraktığım H yüksekliğinin hiçbir alakası yok. Çünkü bir önceki konu anlatım videomuzda yaptık. Tüyle bowling topunu bıraktık. İkisi yan yana düştüler. Yere ulaşmadığı sürece ilk bırakıldığı yüksekliğinde bir önemi yok. Bir tek G yer çekimi ivmesi buradaki önemli faktör. Doğru cevabımız Ceyhan diyoruz.
Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda şekildeki gibi düşey yukarı ve sıfır ilk hızıyla fırlatılan cismin çıkabileceği maksimum yükseklik h kadar olup havada kalma süresi t'dir. T süresi ve yer çekimi ivmesi bilindiğine göre. T süresini biliyorum, yer çekimi ivmesini biliyorum. H eşittir 1 bölü 2 G T kareden. Çünkü havada kalma süresini biliyorum ya. Hatta T bölü 2'nin karesi diyeyim. Yere düşüşüne sadece bakayım. Aa, T'yi biliyorum. Yer çekimi ivmesini, H yüksekliğini buldum. T'yi biliyorsam, yer çekimi ivmesini biliyorsam ilk ne kadarlık hızla attığımı da bulurum. İlk hızını bulurum. H yüksekliği bulurum. Tamam. Zaten her şeyi biliyorum. Bütün hareketi grafiğini çizdim. 3. saniye, 4. saniye, 5. saniye, 10. saniye ne zaman istiyorsam yerden yüksekliğini ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Doğru cevap Edirne. Geldik arkadaşlar 5. soruya. Sürtünmeden önemsenmediği ortamda aynı yükseklikten 2M ve M kütleli KL cisimleri serbest bırakılıyor. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Havada kalma süreleri eşittir. Aynı yükseklikten bırakıldıkları için evet. Çünkü serbest düşmede ya da herhangi bir atış hareketinde kütlenin hiçbir fonksiyonu yoktu. Aynı yükseklikten bırakıldılar. Aynı sürede ne yapacaklar? Yere ulaşacaklar. K cisminin X noktasına gelme süresi L cisminin Y noktasına gelme süresinden fazladır. Eyvallah fazladır. Çünkü zaten K X'e geldiğinde L de X'e geldi. Y'ye daha kısa sürede gelmiş oluyor. O zaman X'e gelme süresi L'ninkinden fazladır. Doğru. Küçük bir laf oyunu. K ve L cisimlerinin yere çarpma hız büyüklükleri aynı yükseklikten bırakıldıkları için, aynı süre havada kaldıkları için, aynı ivmeyle hareket ettikleri için yere çarpma hızları da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Nereye hatırlayalım? Bowling topuyla tüyü. Bırakıyorsunuz yukarıdan. Birlikte yan yana ne yapıyorlar? Aşağı iniyorlar. Bitti. Bu videoyu unutmayın. Bu videoyu unutmayın. Onu konu anlatımımızda sizinle paylaşmıştık. Değil mi arkadaşlar? Altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda X cismi yerden düşey V0 hızıyla atılırken Y cismi serbest bırakılıyor. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X cisminin bu hizaya kadar geldiğini biliyorsam eğer, bunun yükselme süresiyle diğerinin serbest düşme süresi birbirine eşit olacak. T süresi de çıkacak, T sürede inecek. Fakat X cismi T sürede bir de iniş gerçekleştirecek. Cisimlerin yere çarpma hızları eşittir. Evet. Çünkü bu hizaya geldikten sonra X de serbest düşüyor. Y ile aynı büyüklükte hızla yere çarpacaktır. Doğru. X cisminin havada kalma süresi Y cisminin havada kalma süresinin iki katıdır. Zaten onu biz bulduk şimdi 2TYT. Bu da doğru. X cismi maksimum yüksekliğe çıktığı anda Y cismi yere çarpmıştır. İlk başta da onu söyledik değil mi? Aynı ivmeyle hareket ediyorlar.
Birinin kazandığı hız kadar diğeri hız kaybedecek. Çünkü yükseklikler aynı. Birinin ulaştığı yükseklik, birinin serbest düştüğü yükseklik. Bakın serbest düşen cisim benim yukarı attığım cismin maksimum yükseklikten geri döndüğü hareketin aynısı. O zaman benim yukarı attığım cisim düşüşünün simetriğini yapıyordu. T süreyle bitti. Yani burada çok da tartışacak bir durum yok. Doğru cevap Edirne diyoruz. Yedinci sorumuzda devam edelim. Düşey doğrultuda yerden K noktasından V hızı ile fırlatılan cismin K, L, L, M, M, N noktaları arasını sırasıyla T1, T2, T3 sürelerde aldığı biliniyor. Buralar eşitmiş. Peki bir şey soracağım. Şu mesafelerin aynı olduğunu biliyorsam, doğru mu? Mesafeler eşit. Yukarı çıktıkça bu hareketin ortalama hızı ne oluyor? Azalıyor. Gitgide daha küçük bir ortalama hızla ilerlemeye başlayacak. En sonunda hızı sıfırlanacak. Aynı mesafeyi daha küçük ortalama hızla daha uzun sürede alır. O yüzden ne diyorum ben? KL'yi alma süresi en kısa, MN'yi alma süresi en uzun. Yani T3 büyük, T2 büyük, T1. Doğru cevap Denizli olacak diyorum arkadaşlar. Geldik 8. sorumuza. Ne diyor 8. sorumuz? Şekildeki KLM cisimlerin kütleleri sırasıyla vermiş. KL serbest bırakıldığında M cismi de yukarı doğru düşey atılıyor. KL serbest M diyor. Buna göre cisimlerin havada kalma süreleri. Şimdi zaten K ve M'nin, dikkat edin, K ve M'nin şu maksimum yükseklikleri eşit. Bir şey soracağım. Hemen bakıyorum. K cismi H kadar yüksekliği T sürede düştüğünde L cismi de H kadar yüksekliği T sürede düşecek. Geriye kaldı 3H. Bu arada M cismi H kadar yüksekliği T sürede çıkacak. Daha sonra M cismi T sürede geri inecek. 2T süre havada kaldı. Benim M cisme gelince H 3H düştüğü için o da 2T süre havada kaldı. O yüzden L ve M cisimlerin havada kalma süreleri eşit. K'nınkinden büyüktür diyorum. Doğru cevap Denizli olacak. Dokuzuncu ve son sorumuzla birlikteyiz. Yerden H kadar yüksekten düşey yukarı doğru şekil 1'deki gibi atılan cismin yere düşünceye kadar hızının zamanla değişimi grafikteki gibi. Yalnız arkadaşlar bakın. 3 saniyede maksimum yüksekliğe çıkmış. Ben diyorum ki bu 30'da atılmış. Hızı tekrar 30 olduğunda 6. saniyede zaten duvarın aynı hizasına geldi. Ondan sonra 8. saniyede bir 2 daha kazandı. Eksi 50 oldu hızı. Şuranın alanını bulursam direkt bu hareketlinin atıldığı yüksekliği bulmuş olurum. Yani 6. saniye ile 8. saniye arasında düştüğü yükseklik. Hemen şurada yamuk alanından hareket ediyoruz. Taban 2, alt taban 50 artı üst taban 30 çarpı yükseklik şurada 2'ye karşılık geliyor. 2 bölü 2 gitti 80 metre. Yerden 80 metre yükseklikten 30 metre bölü saniye hızla fırlattığım cismin analizini yapmış olduk. Arkadaşlar bir sonraki videoda limit hızın pekiştirme testinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.